Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere her grafik periyodunda kullanabileceğiniz çok güzel çalışan bir al-sat stratejisini sizlere anlatacağım. İster 1 saatlik grafiklerde, ister 4 saatlik grafiklerde, isterseniz de günlük grafiklerde kullanabilirsiniz. Hatta 15 dakikalık grafiklerde de bunu çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İki tane indikatör kullanacağız. Kullandığımız indikatörlerin girdi ayarlarını değiştirmeyeceğiz. Girdi ayarlarını değiştirmediğimiz için de her grafik periyodunda gönül rahatlığıyla kullanabiliyoruz. Önemli olan kullandığımız periyotta, yani şöyle söyleyeyim, işte kripto paralarda, altcoin'lerde işlem yapıyorsak o altcoin'in hacimli olmasına özen göstermemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı piyasalarda da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu stratejiyi kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Stop olmamız gereken yerler nelerdir? Sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle bize ait olan Hermes ve Miami indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız varsa da videonun açıklamalar kısmında Telegram adresimiz mevcuttur. Oradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. İzninizle eğitim videomuzu anlatmaya başlıyorum. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi ben bir kripto para birimi olan Pepe'deyim. Pepe USD'deyim. Bunu Bitcoin'de de kullanabilirsiniz. BNB, Ethereum tarzı altcoin'lerde de kullanabilirsiniz. Çünkü genellikle onlar her zaman hacimli oluyor. Hacimi bize gösteriyor. Öncelikle ben burada grafik periyodumu 1 saatlik grafik olarak 1 saatlik grafik üzerinden göstereceğim. Çünkü sinyal çokluğunu burada daha fazla yakalarız. Bunun için 1 saatlik grafiği seçtim. Mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Göstergeler kısmına geldiğimiz zaman sizler için daha önceden favorilerime eklediğim iki tane indikatörüm var. Biri Andean osilatörü, benim çok sevdiğim bir osilatördür, bir indikatördür. Diğeri de BX Trend indikatörü arkadaşlar. İki indikatörü de birer kere tıkladığımız zaman bizim grafiğimize gelecektir. Hemen indikatörlerimizi görmüş olduğunuz gibi açıyorum.
Ve ekranımı büyütüyorum. İzninizle sizlere iyi bir şekilde nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunları yavaş yavaş tane tane anlatmaya çalışacağım. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyelim. Öncelikle burada Xtrend indikatörümüzün girdi ayarlarında videonun başında da söylemiş olduğum gibi bir değişiklik yapmıyoruz. Bu indikatör nedir? Bu indikatör bize mevcut periyottaki trendi gösteriyor. Trendi gösterirken de aynı zamanda burada bize görmüş olduğunuz gibi yeşil noktalar ve kırmızı noktalar olarak iki tane farklı renkte bize noktalar veriyor. Yeşil nokta bizim için bir alım sinyali, bir buy sinyali, bir yükselen trendin habercisi. Kırmızı noktada tam tersi bir düşen trendin, short sinyalin habercisi olarak bizlere geliyor. Tabii ki de buradan biz sinyalimizi alıyoruz. Andean osilatörü üzerinden de buradaki sinyali teyit ederek işlemlere girmeye özen gösteriyoruz. Ve ardından buradan Andean osilatörün girdiler kısmına geliyoruz. Yine bir değişiklik yapmıyoruz. Stil bölümünde bizim dikkat etmemiz gereken nokta şu arkadaşlar. Andean osilatöründe 3 tane rengimiz var. Bunlardan yeşil olan rengimiz long yönünde, yani yükselen bir trend olduğunu bizlere söylüyor. Kırmızı olan çizgimiz bir short yönünde düşen bir trend olduğunu bizlere söylüyor. Burada önemli olan nokta şu. Aradaki sarı çizgimiz, bu da bizim sinyal çizgimiz. Yani biz bir işleme girdiğimiz zaman BX Trender indikatöründen alım veya da satım sinyali geldiği zaman biz işleme girerken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Andean osilatörü de o sırada sinyal çizgisini kesiyor mu? Yani short yönünde bir işleme gireceksek kırmızının sarıyı kesmesi gerekiyor. Long yönünde bir işleme gireceksek de yeşilin sarıyı kesmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani aslında bizim burada dikkat etmemiz gereken nokta bu. Burayı anladıysanız burayı yavaştan geçiyorum. Şimdi öncelikle sinyalleri kontrol etmemiz gerekiyor. Hangi sinyallere girebiliriz? Sinyallere girerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Öncelikle şimdi arkadaşlar benim ilk gördüğüm sinyal şurada bir long yönünde yükselen bir trend var. Bakın bize burada BX Trender indikatörü diyor ki buy sinyali gelebilir, dikkatli ol diyor. Arkasından hemen ne yapıyoruz? Buradaki sinyal düştükten sonra bize hemen alt tarafta görmüş olduğunuz gibi bakın tam şu bölgede bizim yeşil çizgimiz sarı olan sinyal çizgimizi Andean osilatöründe yukarı yönlü kesiyor. Ve benim burada şunu anlamam gerekiyor. Burada bir yükselen trend başladı. Ben bu trendi devam ettirebilirim diyorum.
Ve bunu devam ettirirken ne yapıyorum? Neye dikkat ediyorum? Olabildiği kadar stop kuralıma uymam gerekiyor. Bir saatlik grafikteyim. Burada ben stop loss'umu 0.5 veya da %1'e kadar çıkartabilirim. Bu tabii ki de sizin risk analizinize kalmış bir olay. Ve şöyle baktığım zaman kabataslak olarak yaklaşık %51'lik bir yükseliş söz konusu arkadaşlar burada. Şu bölgede %51'lik bir yükseliş söz konusu. Yani tabii burada %51'i kazanmamız biraz çok zor. Hani bende o sabır yok. Kendi adıma konuşayım. Ben kazanamam. Buradan benim alabildiğim maksimum olacak kar miktarı %1, %2'dir. Ben bunu alırım. Şimdi bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta ise BX Trender indikatörünün arka tarafında, yani histogram dediğimiz kısım şu gördüğünüz gibi ana renklerle bize verilmiş. Bir de şu alt tarafında, yani arka tarafında görmüş olduğunuz gibi flu, yani biraz daha opak diyelim. Opak şeklinde, saydam opak şeklinde arkalarında bir hayalet osilatör takip ediyor. Bunları da dikkat ederken şimdi öyle bir işleme geldiğimizde sizlere anlatacağım. Onun da bir faktörü var. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani o da nedir arkadaşlar? Şimdi şurada bize bir sat sinyali gelmiş. Buradaki sat sinyaline zaten uymuyoruz. Neden? Çünkü hala bir yükselen trenddeyiz. Buradaki bizim yükselişimizi devam ettiriyoruz. Ama burada bir sat sinyali geldiğinde arka tarafımız hala yeşil. Yani bize hala bir düşüş yönünde bir haber vermedi. Bu arka taraf kırmızı da olabilirdi. Yani oradaki renk önemli bizim için. Kırmızı da olabilirdi. Orada belki ufak bir düşüş olabilirdi. Yani düşüş dediğimiz şu, yükselen bir trendde ise bir düzeltme hareketi gibi bunları algılayabiliriz. Burada bir sinyalimiz daha gelmiş. Örnek veriyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Burada da fiyatımız hala yükseliyor. Ve yükselirken şurada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın burada kırmızı çizgimiz, Andean osilatöründeki kırmızı çizgimiz neredeyse sıfır bölgesinde, yani çok aşağıda ve arasında çok büyük bir mesafe var. Birbirlerine yakın değiller. Şimdi Andean osilatörümüz long yönünde devam ederken arkadaşlar ne oluyor? Artık trendin bittiğini bize söylüyor ve aşağı yönlü kesişim geliyor. Yani sinyal çizgisini artık aşağı kesiyor. Bu bizim için bir short yönlü sinyal değildir. Buna dikkat edin. Çünkü bunun aşağı kesmesi tek başına bir short sinyali vermiyor. Görmüş olduğunuz gibi fiyat burada yataya bağlıyor. Bizim short çizgimiz hala burada kırmızı bir şekilde devam ediyor. Biz short sinyaline nerede girmemiz gerekiyor? Buradaki kırmızı çizgimizin sinyal çizgisini kesmesi gerekiyor. Ve baktığımız zaman şu bölgede hiçbir yerde bizim kırmızı çizgimiz sinyal çizgimizi kesmemiş. Yani
Görmüş olduğunuz gibi Miami indikatörümüzde trend direnç bölgelerimiz ve trend destek bölgelerimizi bizlere veriyor indikatörümüz. Yine aynı şekilde Hermes Money Concept indikatörümüzde ise market kırılımlarını, bunlar bizim için çok önemlidir. Market kırılımlarını çok iyi bir şekilde görüyoruz ve likitasyon bölgelerini buy side ve sell side bölgeleri olarak görüyoruz. Yurt dışında çok yüksek miktarlara 500 dolara satan var, 2000 dolara satan var, 350-400 dolara satan şekilde birçok kullanıcı mevcut arkadaşlar. Tabii ben de ufak ve cüzi miktarda bu indikatörü satıyorum. İndikatörle ilgilenmek isteyen arkadaşlara, detaylı bir şekilde videosunu izlemek isteyen arkadaşlarımız videonun açıklamalar kısmında indikatörün detaylı bir şekilde anlatım videosu mevcuttur. İlgilenen arkadaşlar da Telegram kanalımıza gelerek bizimle iletişime geçebilirler. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlarımızda market çizimleri mevcuttur. Market kırılımı altında fiyatlarımızda bir kapanış geldiğinde fiyatların düşüş yönünde olduğunu öngörüyoruz. Yine aynı şekilde fiyatlarımızın veya da destek bölgelerimizin üzerinde bir kapanışlar geldiğinde fiyatların yukarı yönlü yükselme ihtimalini değerlendiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi destek bölgelerimizin çok iyi bir şekilde iğneleme dediğimiz, yani fitil atarak çalıştığını yine aynı şekilde görüyoruz ve market bölgemizin altındaki bir kapanışta destek bölgemize kadar bizleri fiyatla götürebiliyor arkadaşlar. Geçmişe doğru baktığımız zaman yine market bölgelerinden daha net bir bölge göstermek istiyorum sizlere. Market bölgeleri üzerindeki kapanışlar bizleri her zaman söylemiş olduğum gibi yeni bir oluşuma götürecektir. Yeni bir oluşuma götürürken de fiyatların yükseldiğini, yani ilk direnç noktamıza kadar bizleri götürüyor. Direnç bölgelerimizin üzerindeki bir kapanışlar da her zaman bizi bir sonraki direnç bölgemize kadar taşıyor arkadaşlar. İlgileniyorsanız videonun açıklamalar kısmında hem videonun indikatörlerin detaylı anlatımı var hem de Telegram adresimiz mevcuttur. Teşekkür.
Burada yükselen bir trendin devam ettiğini görüyoruz. Arka taraflarda da fiyatın düzeltmeleriyle birlikte, çünkü şu arka taraftaki dediğim saydam olan, opak olan kısımda hala bir long yönlü sinyalin devam ettiğini görüyoruz. Ve burada kırmızılık geldikten sonra zaten buradaki Andean osilatörün hani neden aşağı yönlü kestiğini de anlayabilirsiniz. Şimdi size farklı bir sinyal olarak gösterelim. Şöyle grafiğimizi büyütelim arkadaşlar. Şu bölgede bakın şu bölgemizde şöyle takip ediyorum Andean osilatörün. Şu bölgede Andean osilatörü aşağı yönlü kesmiş. Yani sinyal çizgimizi yukarı yönlü kesmiş. Artık bir short sinyalini bekliyoruz. Ve arka tarafta gördüğünüz gibi kırmızı, yani saydam olarak düşen bir trend devam ediyor. Burada herhangi bir sinyal yok. Görmüş olduğunuz gibi burada bir sinyal yakalayamamışız. Ama burada bunun ihtimalini değerlendirebilirsiniz. Hani ben disiplinli biriyim, %1 stop loss kuralımı uyarım derseniz de buradaki işlemleri değerlendirebilirsiniz. %3 civarında bir düşük gelmiş ama Bir bölgeye baktığımız zaman düşüşün derinliği yaklaşık %4,5'luk, %4 nokta, aynen 4,5'luk bir düşüş geldiğini rahat bir şekilde görüyoruz. Yine biraz daha geriye doğru gittiğimizde sizlere net kesişimleri göstermek istiyorum. Çünkü kendi kullandığınız stratejide bunu kendi stratejinize entegre edebilin diye anlatmaya çalışıyorum. Baktığımız zaman bakın şurada çok net bir şekilde bir long yönünde bir sinyal gelmiş. Şimdi bize burada bir long yönünde bir sinyal gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradaki long yönündeki sinyali nasıl değerlendirebiliriz? Yani buradaki Andean osilatörünü nasıl okumamız gerekiyor? Bunun hakkında size detaylı bilgi vereyim. Şimdi burada 3 tane ana hat çizgimiz de birbirinin içinde. Ve burada şuradaki kırmızı olan çizgimiz aşağıya bir anda kesmiş ve aşağıda düz bir şekilde duruyor. O sırada yükselen trend dediğimiz, yani alış yönündeki sinyal çizgimiz ise yeşil olan da sarı çizgiyi yukarı yönlü kesmeye eğilimde. Ve bizim burada da Xtrender indikatörümüzde de bir alım sinyali gelmiş. Tabii ki de buradaki alım sinyaline direkt girmeyelim. Çünkü arka tarafımız hala kırmızı. Yeşili gördüğümüz zaman ve o sırada Andean osilatörümüz kesmeye devam ediyorsa, yani şurada olduğu gibi şu mum da bize bir sinyal verecektir. Ve şu kırmızı mum kapanışında bizim işleme girmemiz artık makbuldür ve yaklaşık %30'luk bir yükselişi burada çok rahat bir şekilde alıyoruz. Arkasından bir düzeltme diyebildiğimiz, yani düzeltme gelmiş. Yani düzeltme gelmiş nasıl diyoruz? Arkadaki yeşil olarak saydam şeklinde bir yeşil çizgimiz histogramın arkasında devam ediyor. Ve biz buna bir düzeltme diyoruz. Ama o sırada bizim yatay devam eden, yani sıfır bölgesinde devam eden kırmızı çizgimiz bir anda hareketlenmiş, yukarı yönlü kırılmış. Ama bizim bu bölgede hala yeşil bir şekilde histogramımız devam ediyor. Yani burada minik bir düzeltme olduğunu görebiliyoruz. Burada önemli olan şey arkadaşlar, indikatörleri anlayabilmeniz. Yani burada kullanmaktan daha çok, yani bir buy sinyali vermesi veya bir sell sinyali vermesinden daha çok osilatörü, indikatörü anlayabilmek ve onu okuyabilmek önemlidir. Çünkü burada kazançlar ince ayrıntılarda gizli ve o ince ayrıntıları da bizim yakalamamız gerekiyor. Şimdi şu bölgede bakın, şu bölgede bir sinyal gelmiş mi? Gelmemiş. Andean osilatöründe bir sinyal gelmiş ama bizim ana sinyalimiz gelmediği için değerlendirmiyoruz. Şimdi burada baktığımız zaman Andean short'a bir meyillenmiş ama long sinyali gelmiş. Yani o yüzden burayı yine değerlendirmiyoruz. Bizim için önemli olan hat bölgeler, yani net kesişimler önemli.
Net kesişimleri takip etmemiz gerekiyor. Ve olabildiği kadar ya zaten bir trend olduğunda oradaki trendi size çok kolay bir şekilde yakalatacaktır ve orada size işlemi alacaktır. Ve şurada bir sinyalimiz gelmiş. Arkasındaki mum da görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 0.5'lik bir sinyal gelmiş. Hemen arkasından arkadaşlar bir düşüş gelmiş. Yani burada bizim stop olmamız hayat kurtarır. Direkt stop olmamız gerekiyor. Yine geriye doğru gittiğimiz zaman şimdi Andean osilatörü çok sık bir sinyal veren bir indikatör değil. Ben size ana hat kesişimlerini göstermeye çalıştım. Daha çok göstermeye çalıştım ama birçok yerde işleme girebilirsiniz. Ama kesişimleri, yani şuradaki kesişimleri söylemiyorum çünkü birbirinin üstüne çok fazla biniyor. Net görebildiğiniz, yani şu şekilde görebildiğiniz yerlerde kesişimlerde işleme girebilirsiniz. Yani şuradaki gelen sinyal farkı ile Andean osilatörünün arasındaki farkla şurada gelen sinyal arasındaki farkı anlayın. Yani iki sinyal çizgisi birbirine çok yakın olmayacak. Oradaki kesişimi çok az da olsa görebilmemiz gerekiyor. Şimdi burada sinyale baktığımız zaman çok güzel bir şekilde kar oranı vermiş bize. Buradaki short sinyali zaten uymuyoruz. Şu bölgede bir short sinyalimiz gelmiş arkadaşlar. Buradaki short sinyalimize baktığımız zaman bakın şurada bir short sinyalimiz gelmiş. Kesişim zaten burada olmuş. Yani şuradan itibaren bir düşen trend varmış. Ve bu düşen trend de bize hiçbir şekilde sinyal vermemiş düşüşe dair. Ve burada artık görmüş olduğunuz gibi bir sinyal veriyor. Yani uzun süredir bir düşen trend olduğu için burada sinyali değerlendirmek çok mantıklı olmaz. Olabildiği kadar Andean osilatörü ile Xtrender'ın vermiş olduğu sinyaller birbirlerine hadi bir mum iki mum olsun. Hadi en fazla 3 mum olsun. 3 mum pire verelim. 3. mumdan sonraki gelen sinyalleri değerlendirmeyelim. Çünkü şu anda biz 1 saatlik grafik üzerinde anlatıyorum. Hani 3 saat geçmiş olayın ardından ve 3 saat içinde emin olun piyasada ani bir dump, ani bir pump gelebilir ve her şey tersine dönebilir. O yüzden risklidir. Kullanmış olduğunuz bir strateji varsa Andean osilatörünü trend takip etmek için veya da Xtrender indikatörünü hangisi size uyuyorsa bunu kendi stratejinize entegre edebilirsiniz. Andean osilatörü benim çok sevdiğim bir osilatördür, bir indikatördür ve benim gerçekten çok fazla hoşuma gidiyor. Vermiş olduğu sinyallerden tek kötü yanı diyebileceğimiz bir şey şu, aslında kötü bir yanı yok. Tek kötü yanı diyebileceğim olay şu, sadece benim sinyalleri geç veriyor diyorum, az veriyor. Az verdiği için de net bir şekilde Yani sürekli bir takip etmek gerekiyor. Takip etmek isteyen arkadaşlar veya da bir işlem yapacağınız bir grafikte bunu yakalamak sizler için daha kolay olacaktır. Şurada bir sinyalimiz söz konusu, görmüş olduğunuz gibi buradaki sinyale az önce de söylemiş olduğum gibi girmiyoruz. Arka taraf yeşil olarak devam ediyor. Risk alabilirsiniz ama risk alırken de görmüş olduğunuz gibi şu anda Andean osilatörü sarı çizginin, yani sinyal çizgisinin altında takip edersiniz. İlk gelen yeşilde şuradaki yeşili görüyorsunuz. Arkasından bu yeşil geliyor. Şu yeşil geldikten sonra artık Andean osilatöründe kestiğini gördükten sonra arkadaşlar arkadaki histogram saydam yerine dikkat ediyoruz. Ve bu şu bölgede artık işleme girebiliriz ve bu bölgeden de karımızı çok rahat bir şekilde alabiliriz. Bakın burada bir short sinyali vermiş ama vermiş olduğu short sinyali bizi tatmin etmiyor. Çünkü bizim Andean osilatöründe diyor ki bize hala yükselen bir trend devam ediyor. Burada risk alma diyor bize. Buna çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. İşte grafiği açtık. Grafiğin ortasındayız. Örnek veriyorum. O anda sinyal gelmedi. Sinyali görmedik. Şu bölgede de bir alım sinyali gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Yani şuradaki alım sinyaline girmenin bir mantığı yok. Hem Xtrender indikatörümüz kendi histogramı kırmızı. Arkadaki saydam kırmızı. Zaten Andean osilatöründe de sattayız hala. Buradaki sinyale girmenin bir anlamı yok. Zaten bir düşüş gelecek yani. Düşüş gelmiş de zaten. Bunun düzeltmesi olarak vermiş büyük ihtimalle bu sinyali. Yani ona sinyale girmeyin. Çünkü birbirlerini teyit etmeden hiçbir şekilde sinyale girmenin bir mantığı yok. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.